Teknik Öğretmenim kanalından selamlar arkadaşlar. Yeni bir Fiat Egea videosuyla beraberiz. Arkadaşlar bakın şu göstergeyi resetlemeyi göstereceğim. Yani lastik basıncı göstergesini resetlemeyi göstereceğim. Şimdi bu göstergeyi bilmeyenler için arkadaşlar, aracın lastik basınç göstergesi var. Araçta herhangi bir lastik patlamasında bu e, lamba yanar ve bunu lastiği normal standart lastik basıncı ayarına getirdikten sonra resetlememiz gerekir. Özellikle burayı belirteyim arkadaşlar. Çünkü biz burayı direkt resetlersek doğru lastik basıncında göz şey yapmaz, resetlenmez ve siz doğru basın, lastik basıncıyla hareket etmezseniz de lastiklerinizde ve sürüşlerinizde sıkıntı yaşarsınız. Egea'da otuz üç basıyorlar. otuz üç bar basıyorlar. otuz, ben otuz iki otuz üç basıyorum daha doğrusu. otuz iki, otuz üç veya otuz dört bas, basınçta basılıyor. Lastik basınçlarını ayarladıktan sonra da arkadaşlar şurada set tuşu var. Buna birkaç saniye basıyoruz ve lastik basıncımızı söndürüyoruz. Bu şekilde lastiğinizin bütün basınçlarını ayarladıktan sonra bu işlemi yapın. Yoksa yani direkt söndürmek bir şey değiştirmez. Yanlış lastik basıncına ayarlamış olursunuz. Söndürdükten sonra lastik basıncını yaparsanız, lastiğin havasını tekrardan basınç yaparsanız, yani hava basarsanız bu sefer lastik basıncı ayarlanan basınçta olmayacağı için tekrardan yanar. Ben ayarlamalarımı yaptım. Lastiklerimin basınçlarını ayarladım ve şimdi resetliyorum. Buradan birkaç saniye şöyle basılı tutuyoruz ve bakın bastım ve sönecek, söndü. Bu kadar. Birkaç saniye e, set tuşuna basıyoruz. Başka bir e, şey yok. Durum yok. Genel anlamda basit ve bu kadar. Arkadaşlar Fiat Egea'ya dair sorularınız olursa yorum kısmında sormayı unutmayın. Bu tarz e, bilgiler de paylaşıyorum. Kendim yaşadıkça ve tecrübe edindikçe. Sorularınız olursa yine yorum kısmında sormayı unutmayın. Başka bir Fiat Egea videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.